Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Kupası'nda Borussia Dortmund ile Hoffenheim karşı karşıya geliyor. Son 7 resmi maçından 5 galibiyet, 2 beraberlikle ayrılan Borussia Dortmund son maçında deplasmanda Frankfurt ile 3-3 berabere kalmıştı. Hoffenheim ise son olarak Stuttgart'ı deplasmanda 3-2 ile geçmişti. İki ekip bir ay önce ligde karşılaşmıştı ve Dortmund deplasmanda 3-1 kazanmayı bilmişti. Yine Dortmund'u galibiyete yakın görüyorum, ayrıca gollü bir maç olur. MS 11.42 20.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.